Dil ediniminde evrensel ve dilin ana dil öğrenilir gibi öğretildiği metotlar kullanılarak geleneksel yöntemlerden kaçınılmalıdır. Peki biz bunu okulumuzda nasıl başarıyoruz? Yapay zeka desteğiyle hazırlanan soruların tablet ve kulaklıkla uygulandığı, uluslararası standartlarda kabul edilen ve sertifikayla tescillendirilen çağdaş ve objektif bir sınavı kurumlarımızda senede 3 kez uyguluyoruz. Bu sınav sayesinde öğrencilerimize farklı seviye sınıfları sunabiliyor ve her birine hazır bulundukları noktadan başlama ve gelişme imkanı sağlıyoruz. Kullandığımız bu evrensel dil edinim sistemi sayesinde öğrencilerimizi %100 üniversite eğitimi bitirecek şekilde ortaokuldan mezun ediyoruz.
We give importance not only to quantity but also to quality in language acquisition, and we offer activity and opportunities where our students can experience and use a foreign language.
Peki kendini yabancı dilde ispatlamış öğrencilerimize ne sunuyoruz? Yabancı dil eğitimini sınıf ortamıyla sınırlandırmak yerine ilkokul ve ortaokulda katıldığımız uluslararası yarışmalarla öğrencilerimizi dünyayla tanıştırıyoruz. Amerika, Rusya ve Hindistan gibi ülkelerle çalıştığımız GVC projesinde ilkokulda dünya ikinciliği, ortaokulda dünya birinciliği, Hong Kong'da düzenlenen uluslararası drama yarışmasında ilkokul ve ortaokul takımlarımızla elde ettiğimiz dünya ikinciliğinin haklı gururunu yaşıyoruz.
Öğrencilerimizin dil edinimine en uygun olduğu yaş aralığında ikinci yabancı dilimiz olan Almanca'da da kendilerini gösterecekleri alanlar yaratıyoruz. Projeler, sınıf içi etkinlikler ve katıldığımız uluslararası sınavlarla bu alanda ustalaşmalarına imkan sağlıyoruz.